Sayın Başkanlar, Divan Yönetim Kurulları, saygıdeğer divan üyeleri, hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. Çok fazla başınızı ağrıtmayacağım. Şunu arz edeyim önce, ben konuşmalarımda hiçbir zaman ferdi konuşma yapmıyorum. Sokakta rastladığım, yolda giderken bazıları tanıyor yahut bizim oturduğumuz yerdeki sitedekiler. Hocam şunları da söyler misin, bunları da söyler misin? Onun için o bakımdan giriyorum o konulara. Birinci maddede sponsorluk anlaşmasıyla ilgili bir konuşmam vardı. Fakat Sayın Başkanımız bu mevzuda yeterli bir bilgi verdi. Onun için o konuya girmiyor. Yalnız televizyonlarda saatlerce bunun hikayesi devam ediyor. Ne zaman susarlar bilemiyorum. Üzülüyorum. Başka mündericat bulamıyorlar herhalde. Bu arada sayın medya mensupları, hepinize de ayrıca saygılar arz ediyorum. Benim konuşmalarımda ne var? Daha çok Galatasaray'da futbol takımı ve sportif şeyler, faaliyetler. Çünkü dışarıdaki seyirci mali durumunla ilgilenmiyor. Ne kadar borcu var? 19 milyar. Tamam ödesinler kardeşim diyor. Ama filanca futbolcuya bu kadar vermeseydi, ona bilmem ne vermeseydi. Zannediyorlar ki işler kolay. Değil. Rakipler futbolcu alırsa sen de mecbursun almaya. Çünkü seyirci bunu istiyor. Yalnız bizim paramızın değeri maalesef şimdi euro 37 idi, 38'e gidiyor. Osimhen'e verilen para 6 milyon, Türk parası 246 milyar, 988 milyar, 875 bin lira idi, hesaplatmıştım. Şimdi onu 38 üzerinden çarparsanız daha fazla markaja girdi olay. Şimdi bunları söyleyince biz kulübün aleyhinde falan değiliz. 11 yaşında girdim ben Galatasaray'a. 80'i aşmış yaşlardayız. Binaenaleyh öyle onu bunu dedikodu edecek halimiz kalmadı. Ama mecburuz, ben çünkü takip ediyorum. Uzakta oturduğum için maçlara gelemiyorum. Televizyondan seyrediyorum. İyi kötüyü ayır diyorum. Takım iyi gidiyor. Fazla bir şey söylemeyeceğim. Ancak boyuna hücum hattını aldılar, alındı. Müdafaa libero'dan başlamak üzere, libero diyorum şimdi, ne diyorlar, bir şey diyorlar ona. 5 numaradır eskiden. Ana şeydir, merkez. Bütün distribüye eder, dağıtır şeyleri, pasları. Oraya bir tane doğru dürüst bir adam gelmesi lazım.
Muslera bence görevini yaptı. 50 metreden gol yiyor. Muslera gibi bir futbolcu, kaleci 50 metreden gol yemez. Şimdi şöyle bir durum var. Takım iyi gidiyor ama yaptığımız maçlar ligden düşmemek için çabalayan takımlarla. Şimdi asıl imtihanı cumartesi günü Fenerbahçe'ye karşı vereceğiz. Takımın çok iyi psikolojik açıdan yöneltilmesi lazım. Onları daha başka türlü ne bileyim ben fazla üzerlerine gitmeden biraz alıştırmak lazım. Bu arada birkaç futbolcu var. Onları da görüyorum. Kendi çapımızda top da oynadık zamanında. Şimdi Kerem'i yolladık. Bahtı açık olsun. Ucuza gitti. Ben çok beğeniyordum o çocuğu. İnşallah daha iyi olur. Icardi sakat. Icardi sakat oldu. Efendim işte burada tedavi olacak meydan bir baktık Arjantin'de Buenos Aires'te. Ailevi problemleri varmış. Halleder inşallah. Ama dışarıdaki futbolcu, seyirci Galatasaray'ın cumartesi günü galip gelmesini arzu ediyor. Keşke o yeni gelen futbolcuyla beraber ikisi yan yana oynasalardı. Acaba ne olurdu? Barış Alper var. Güzel. Hatırlayacaksınız. Deboye diye bir futbolcumuz vardı, sattık. Bir divan toplantısında dedim ki bu çocuk çok temerer, affedersiniz. Fransızca'ya gidiyor hep böyle aklım. Cengaver tehlikeye kendini atan manada konuştum. Yakında sakatlanmasın inşallah olmaz. Çok güzel oynuyor ama o futbolcular maalesef milli maçta da gösterdi. Maalesef atıldı. Hakemler tolere ediyor ama ne bir raddeye kadar bir anda gelir olmaz. Osimhen denilen futbolcuyu söyledik. İnşallah. Ha, şöyle bir hipotez var. Ben ona hipotez diyorum. Böyle futbolcular tek başına maç alır. Dünyada görülmemiş ya, tek başına maç almak ne demek ya? Futbol kolektif bir oyun. Sana yandan arkadaşların top atmazsa sen hiçbir şey yapamazsın. Fiziki yapın kuvvetli, kafaya çıkarsın, masken de var, atlarsın, tamam. Ama sana yandan, ortadan top gelecek. Oynayamazsın kardeşim. Süpüremezsin. Bunların hepsini neden söylüyorum? Görüyorum. Futboldan da biraz anlıyorum ben. Kitaplar da okudum bu mevzuda. Rahmetli Mehmet Ali hocamızdan, Güntekin hocamızdan çok şeyler öğrendik burada Galatasaray'da talebeyken.
Diğer taraftan inşallah Muslera beni yanıltır. Avrupa maçlarında 3 maç oynayamayacak. 2-3 maç. Yedeği var mı? Onu da söylemiştik daha evvel. Buna bir yedek alın diye. Maalesef alınmadı yahut alamadık. Turgay abinin arkasında, rahmetli Turgay Şeren abinin arkasında Yüksel diye bir kaleci vardı, Pendikli. Ben Pendik'te olduğum için kendini ayrıca tanıyorum. Senelerce bekledi. Onun gibi başka biri daha. Ama ikisi de vazife yapabiliyorlardı. Onun acısını çekmeyelim. Çünkü 50 metreden gol yemez Muslera denilen bir futbolcu. Gelelim, fazla uzatmayacağım. Çok şeyler var. Icardi'nin sakatlığı geçiyor mu? Ayrı bir problemle işini halleder. Ama böyle ecnebi futbolcular sakatlandığı zaman ikide bir memleketlerine gidecek. Ya burada Türk doktorları var. Bunlara hakarettir ya. Bütün hastanelerde MR'lar, MR'lar en son Amerika'da bilmem ne Cleveland Hastanesi'nde bulunan bütün tomografi aletlerinin hepsi Türkiye'de var. Niye gidiyorsunuz kardeşim oralara döviz harcattırıyorsunuz? Kendi cebinizden veriyorsunuz ama ona karışmam. Gidemezsiniz siz. Burada gözünüzün, herkesin gözünün önünde ameliyat şey olun. Ameliyatınızı da burada yaptırın. Fiziki tedavinizi de burada yaptırın. Ben buna karşıyım. Meydanı boş bulmamaları lazım. Gelelim Gürkan kardeşim, Sicil Heyeti Başkanı. Söylemeyecektim. Şimdiye kadar hiçbir şey söylemedim. Galatasaray'la ilgisi olması iktiza edermiş. Üye olmak için. Benim hanımım yemin ettirdi bana söyleme diye. Öyle bir kadındır. 17 yıl burada tarih hocalığı yaptı. Üniversite mezunu. 4 keze 5 kez müracaat ettik. Maalesef refüze edildi. Bunu söylemeyeyim mi? Neymiş? Kocası her zaman Pendik'ten kalkıyor buraya divanlara geliyor. Galatasaray'la ilgili bir kişi. Kendi de Galatasaray'da Eray'ı bile okuttuğunu tahmin ediyorum. Yüzlerce talebe yetiştirmiş bir insan. Koynunuza alamadınız bu kadın. Şimdi milyonlar verseniz zaten olmaz. Hepinize saygılar, sevgiler.